Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Acun Ilıcalı Mykonos'tan kızları Banu ve Leyla ile çekilen yeni fotoğraf karelerini takipçileriyle paylaştı. Ünlü medyacı Mykonos pozlarını Instagram hesabının hikaye kısmından yayınladı. Baba ve kızlarının sevimli hallerine binlerce beğeni yağdı. Acun Ilıcalı ve kızlarına övgü dolu yorumlar yapıldı. Kızları ile ilişkisini her zaman güzel bir şekilde sürdüren Ilıcalı, onlar ile geçirdiği keyifli anlarını sosyal medya üzerinden sık sık yayınlıyor. Acun Bey en son Mykonos tatilinden büyük kızı Banu ve ikinci kızı Leyla ile olan tatili keyfini bizlerle paylaştı. Biz de kendilerine iyi dileklerimizi sunarız. Allah hepimizin evlatlarını korusun. Amin. Değerli arkadaşlar, yeni videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.